مغيب الشمس يا أمي بجانب تلنا الأخضر، أنا وبعض أصحابي هناك الموعد الأكرم. مغيب الشمس يا
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Kardeşlerim, günümüzde cereyan eden bir vakaya değinmek istiyorum. Kardeşlerim, insanlar gerçekten çok nankördürler. Yani baktığımız zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim için en güzel örnekliktir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Taif'e gittiği zaman oraya gidip insanları Allah'ın dinine davet etmek istedi. Oradaki Taifler kardeşlerim onu taşlayarak Taif'ten dışarı çıkardılar. Bunun üzerine Mekke'ye dönmeye korktu çünkü Mekke müşrikleri onu uyarmışlardı. Sen gidip başka bir yerde davet yaparsan, bu söylediklerini gidip insanlara anlatırsan biz seni öldüreceğiz diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların ona zarar vermesinden çekindiği için Mekke'ye giremedi ve birkaç kişiye haber gönderdi. Onların himayesinde Mekke'ye girmek istedi. Kabul etmediler. Mut'im İbn Adi diye bir tane müşrik kardeşlerim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu talebini kabul etti ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun himayesinde Mekke'ye giriş yaptı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu iyiliği unutmadı kardeşlerim. Aradan senelerce geçti ve Bedir Savaşı'nda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yakalanmış olan Mekke müşrikleri için, esir düşmüş olan Mekke müşrikleri için dedi ki, eğer bugün Mut'im İbn Adi burada olmuş olsaydı ve bu leş parçalarının, bu cesetlerin, bu leşlerin benden onların bırakılmasını talep etmiş olsaydı onun hatırı için bunları bırakırdım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bununla bize, yani size bir müşrik dahi, size bir kafir dahi iyi bir şey yapmış ise, size bir iyilikte bulunmuşsa, size bir yardımda bulunmuşsa onu unutmamanız, elinizden gelirse ona yardım, yani o yapmış olduğu iyilik karşısında ona yardım etmemiz gerektiğini bize öğretiyor. Bakıyoruz ama kardeşlerim günümüz vakasında özellikle kardeşlerim tevhid ehli arasında çok büyük bir bir musibet baş göstermiş. Nedir? Nankörlük. İnsanlar daha düne kadar birlikte olmuş olduğu insanlar hakkında neler neler söylüyorlar. Görüyoruz yani gerek kendi içimizde olsun gerek de başka kendini tevhide nispet eden insanlarla alakalı olsun. Görüyoruz kardeşlerim. Daha düne kadar hoca dedikleri insana bugün hakaret ediyorlar, küfürler saydırıyorlar. Onu cahillikle suçluyorlar, farklı farklı şeyler söylüyorlar. Halbuki daha düne kadar o insanın yanında din talep ediyorlardı. Ona hocam diyorlardı. Arkasından namaz kılıyorlardı. Onu kendilerine önder edinmişlerdi. Yani bu çok büyük bir adaletsizliktir. Allah Azze ve Celle bize adil olmamızı emrediyor. Allah Azze ve Celle diyor ki: Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenu kunu kavamina lillahi şuhedâ bil kıst ve la yecrimennekum şena'anu kavmin alla ta'dilu i'dilu huve akrabu littakva. Ey iman edenler! Allah için hakkı, adaleti ayakta tutan insanlardan olun. Sizin bir kavme olan düşmanlığınız, nefretiniz sizi adaletsizliğe sürüklemesin. Sizi adaletsiz yapmasın. Şimdi kardeşlerim, vallahi demin söylemiş olduğum gibi hem farklı insanlarla hem bizimle alakalı olan şeyler yaşıyoruz. Daha düne kadar mesela kardeşlerim bizimle birlikte olan, bize hocam diyen, bizimle birlikte işte ibadet eden, arkamızda namaz kılan, bizde din alan insanların biz onları tekfir ettikten sonra ya da onları cemaatimizden kovduktan sonra, onları yanımızdan yani kendimizden uzaklaştırdıktan sonra o insanların hakkımızda adaletsiz şekilde davrandıklarını görüyoruz. Daha düne kadar bize hocam dedikleri, işte bizim ilmimizle amel ettikleri, bizim onlara naklettiğimiz şeylerle amel ettikleri insanlar bize bir anda cahil diyebiliyorlar, bize bir anda yalancı diyebiliyorlar, bize farklı farklı şeyler söyleyebiliyorlar, işte harici diyebiliyorlar, işte bizi küfürle itham edebiliyorlar. Yani bu gerçekten büyük bir nankörlüktür kardeşlerim, bu büyük bir musibettir. Yani karşınızdaki insan velev ki kafir de olsa, müşrik de olsa ya da sizin dediğiniz gibi yalancı dahi olsa o insan size zamanında size yardımcı olmuştur, size dininizi öğretmiştir, size bir iyiliği dokunmuştur. Yani o iyiliğinin hatırı için yani insanın o insan hakkında adaletsiz olmaması gerekiyor, terbiyesini bozmaması gerekiyor. Yani günümüzde gerçekten bu vakalar çok yaşanıyor. Bakıyoruz mesela daha düne kadar falanca davetçinin yanında olan bir insan işte onun hakkında çok ağır ithamlarda bulunabiliyor. Yani böyle insanlarla biz çok karşılaşıyoruz ve böyle insanlara hep nasihat ediyoruz. Ya Allah'tan korkun. Daha düne kadar bu insan, sen dini bilmiyordun, bu insan sana davet yaptı. Sana tevhidi anlattı. Bu insanın yanlışı olabilir. Küfür ve şirki de olabilir. Ondan ayrılmış da olabilirsin. Ama böyle bir durumda senin üzerine düşen Müslümanca bir ahlaka sahip olarak Allah Azze ve Celle'nin demin zikretmiş olduğum ayette söylenmiş olduğu gibi adil olmamız gerekir insanlara karşı. Onlarda bulunmayan vasıfları onlara itham etmememiz gerekiyor. Velev ki o insanlar, onların bir yanlışı, bir eksiği de varsa bunları insanların içinde ifşa ederek o insanları, o insanı lekelemek, o insanları işte o insan hakkında hakaretlerde bulunmak. Böyle şeyler kardeşlerim Müslümana ve Müslüman ahlakına yakışmaz. Bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her konuda bizim örnek almamız lazım. Adam bakıyorsunuz kardeşlerim, senelerce sizinle birlikte, siz herhangi bir nedenden dolayı onu kendinizden uzaklaştırıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz sizin kafir olmadığınız kalmıyor. İşte sizin yalancı olmadığınız kalmıyor, sizin ahlaksız olmadığınız kalmıyor. Bir sürü şeyler hakkınızda bir sürü şeyler anlatabiliyorlar. Gerçekten böyle olan insanlara sormak lazım. Sen eğer dürüst bir insan olsaydın, eğer o senin bahsetmiş olduğun kişide o sıfatlar bulunuyor ise sen o insanla bulunduğun zaman, sen o insanla beraberken bunları söylemen gerekirdi. Bu kişi senden yolunu ayırdığından dolayı, seni işte kendinden uzaklaştırdığından dolayı sen bunu yapıyorsan sen münafık bir insan olduğunu gösteriyor. Sen adaletsiz bir insan olduğunu ve senin dürüst olmayan bir insan olduğunu gösterir böyle şeyler. O yüzden kardeşlerim, bir insan size iyilik yaptığı zaman o insanın yaptığı iyiliği unutmayın. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendine yapılan ihsanı unutmamış. Kendisine yapılan iyiliği velev ki bir müşrik de olsa size bir iyilikte bulunsa, sizin elinizden gelse siz de o müşriğe bir iyilikle bunu karşılığını verin. Yani elinizden geliyorsa ona yardım edin. Bunda herhangi bir beis yoktur. Yani o yüzden benim buradan beni dinleyen tüm insanlara benim nasihatım, adaletsiz olmayın. Çünkü yarın öbür gün olur ki yine o insanla karşılaşırsınız, insanlara bakacak yüzünüz olsun. İnsanlar arasında en azından dürüst bir insan olarak bilinin. Yani bunu yaptığınız zaman dürüst olmadığınız ortaya çıkar. Bunu çok görüyoruz kardeşlerim. Adam onunla birlikte onunla ayırdıktan sonra işte diyor ki adam böyle kafirdi, böyle müşrikti. Ya bu adam kafirse, müşrikse sen bu adamla sen niye beraber Müslüman kardeşliği yaptın o zaman? Yani bu gerçekten kardeşim kendi kendini yalanlamaktır. Kendi kendini yani gülünç duruma düşürmektir. Yani bu adam kafirse sen bu adama nasıl Müslüman ahkamı uyguladın? İşte hocam böyle küfrü vardı, böyle şirki vardı diyor. Adama senelerce hoca diyor. Onun arkasında namaz kılıyor, ondan din alıyor ve bir konuda onunla ihtilaf ediyor ve o adamda velev ki bulunan ya da bulunmayan şeyleri anlatmaya başlıyor. Onun hakkında işte böyle şeydir, şöyledir. Yani ben kendim birebir kardeşlerim, yani şahit olduğum bir sürü şeyler oldu. O yüzden kardeşlerim gerçekten baktığımız zaman yani vakamızda gerçekten çok büyük adaletsizlikler görüyoruz. Daha düne kadar mesela kardeşlerim Biz onları Müslüman gördüğümüz zaman, kardeş gördüğümüz zaman işte yardımda bulunduğumuz insanlar oldu. Biz onları tekfir ettikten sonra işte bize bunlar haricidirler, işte bunlar cahildirler dediler. Daha düne kadar din aldıkları zaman işte bu kardeşimiz ilim sahibidir. Herhangi bir konuda soru sormak isterseniz bu kardeşe sorabilirsiniz diyen insanlar biz onları tekfir ettikten sonra bize cahil dediler. Daha düne kadar biz onlara İslam ahkamı uygularken onların küfür ve şirklerini bilmez iken biz onlara işte sadakalarımızı, zekatlarımızı, işte infak paralarını onlara verdiğimiz zaman biz onların Müslüman kardeşiyken, yani bize Müslüman kardeş derken, işte bizi mümin, muvahhid görürken biz onları tekfir ettikten sonra bize harici dediler. Yani bunlar kardeşlerim gerçekten insanların adaletsiz olduğunu, insanların dürüst olmadığını gösterir. Böyle insanları gördüğünüz zaman kardeşlerim kesinlikle böyle insanlardan uzaklaşın. Çünkü yarın öbür gün size de aynısını yapacaklar. Nasıl ki ayrıldıkları insanlara karşı nasıl adaletsiz davranıyorlarsa yarın öbür gün bu adaletsizliği size karşı da yapacaklar. Böyle insanlara benim nasihatım Allah Azze ve Celle'den korkun. Allah Azze ve Celle tövbe edin. Örneklik olarak bizim için en güzel örneklik Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ve biz Müslümanlar olarak Müslümana yakışır bir şekilde insanlarla yolumuzu da ayırabiliriz. Bu dini bir sebep olabilir, bu maddi bir sebep olabilir, bu manevi bir sebep olur. Hangi nedenden dolayı olursa olsun fark etmez. Yolumuzu insanlarla ayırdıktan sonra onlara karşı adaletli olalım, onlara karşı nankörlük yapmayalım, onlara karşı haddimizi aşmayalım. Ve ahiru davana velhamdülillahi Rabbil alemin.